Abla. Abla. Abla kalksana. E kalk ya kalk. Ya saat, ya saat kaç olmuş, beni uyandırıyorsun ya, ne var? Ben dışarı çıkıyorum. Ya hayır, ne dışarısı ya? Sözden bir tane yaparım. Sabahın köründe bir daha yemek yemedik. Gitmiyorsun. Tamam, ben para arkadaşlarımı söyleyeyim ya. Öf. Kanka geliyor mu? Yok ya, ablam izin vermiyor. Daha kahvaltı yemedim ya. Tamam, ben sonra seni ararım. Bay bay. Neyse ben de eve gireyim. Bari kalk da yemek hazırla bana. Ha. Öf tamam ya. Öf, işim gücüm yoksa sen uğraşma ha. Yani bir gün annem yok diye şımarma hemen. Öf tamam ya öf. Ben gidiyorum, telefona bakıyorum. Hayır. Git koltukta otur birazcık. Telefona bak. Bir daha ben annem ne dedi? Telefon yok. <laughs> Üf tamam ya, gidiyorum ben, oturuyorum telefona bak. Üf hadi. Allah. Neyse ya, gideyim de oturayım şurada. Birazcık uzanayım abi. Üf, ben şimdi buna ne yapayım ya? Neyse en iyisi bir şeyler yapayım hemen. Yemek hazır, gel şuraya. Yavru derdi ya. Üf gel şuraya gel. Ay Allah, bir darbarım var. Zaten iki içim çıkışım yok. Daha, daha ben dışarı çıktım. Ben de çıkarsam mı dışarı? Ha, dışarı ki nasıl? Ha, geldi. Hey sen arkadaşlarınla oynarsın. Sen de onların kardeşiyle oynuyorsun. Üf tamam. Hadi yemeğimi ye. Yavaş yavaş öküz gibi yeme. Üf tamam. Hadi yürü, kahvaltım bitti. Git otur biraz. Üf tamam ya. Ben de su bulaşıkları yıkayayım. Bir saat sonra. Üf ya. Alo kanka. Dışarı çıkalım mı? Olur. Kardeşini de getir. Benim annem de yok. Hem onlar oynar bir sonra. Sen getir de. Hadi gel dışarı çıkıyoruz. Aley. Aley. Şımarma. Tamam. <laughs>